Ama yok, Sergen iyi çocuktur.
Sergen'i yönetmek zor muydu?
Çok iyi çocuk.
Biliyorum çok iyi çocuk oldu.
Yok değil. Sergen iş ahlakı olan bir çocuktur. İş ahlakı. Çok anılar onda çok. Tesiste derdim erken, yani on ikiden sonra geleni almayacaksın. O güvenlikçileri falan bağlamıştı hep. <laughs> Üçte dörtte geliyor. Ben bir geliyorum.
Tam Sergen.
Ben bir geliyorum. <laughs> Sergen antrenman şey, ben evden geliyorum. Bakıp Sergen, aa ne güzel erken gelmiş Sergen falan. Meğersem sabah karşı gelmiş tesiste yatıyor. Ama e, önemli oyuncu işte şampiyon.
Böyle çok hatırladığınız sizi gülümseten Sergen'le ilgili başka ne var?
Yani Sergen'le ilgili çok var.
Biz burada Sergen'i de misafir ettik. O da çok hoş hikayeler anlatıyor.
Sergen'le ilgili çok var. Şimdi e, maç yedide ise Ümraniye'den beşte çıkarsın. Beş buçukta bir, yani bir buçuk saat önce. Mesela e, beşte yarış var. <laughs> Son ayak koşuyor. <laughs> Onun için beşe beş geçe falan otobüs kalkardı. Sergen için yapar. Çünkü rahatlaması lazım. Kafası orada olmasın. Bunu Çözküle'de konuşurduk. Kafası orada olmasın. Otobüs onu seyretsin.
Ben şeyi hatırlıyorum bir tane. Sağ kenarından Hoca Alpay da var takımda o dönem. Siz de büyük ihtimalle hatırlarsınız o hikayeyi.
Hı.
Hoca sürekli işaret ediyor. yedi yedi diyor. Alpay en son deli oluyor. Sergen'e diyor ki ya yedi, hoca yedi diye bir şey yapıyor diyor. Ben yedi numara yok, kimi tutacağım diyor. Sergen diyor ki bana diyor son şeyi ayaktaki yarışı söylüyor diyor. <laughs> yedi numara kazandı diyor.
Yok, ben öyle maçın içinde öyle şeylerine tanık olmadım. Yani maçın içinde öyle bir şey durumu yoktu. Mesela çok kenar kulübede oturdu. Çekirdek yerde oyuna girerdi, gol atardı yani. Ee, çok güzel. Yani ben onu devam etseydim yine söylüyorum. iki üç sene daha devam ettirdim onun top hayatını. Evet, oynatırdım.
Oynardı diyorsun değil mi?
Yani e, faydalı olurdu. Yani Sergen düzeyindeki bir oyuncu o zaman alman için on on beş milyon euro, yani Alex gibi düşün, öyle bir transfer etmen için olursa. Ama ben tabii farklı ben onu görüyordum. Yani ben çok seviyordum. Bir de ikincisi ben iş yapan oyuncuyu seviyorum.